Peygambere laf söyleyince fikir özgürlüğüdür, öyle mi? Bu olayı haberiniz bile yoktur belki bu olaydan. Mal uyuyor bizim Müslümanlar, uyuyor, uyuyor. Uyuyor. Ben işte deliriyorum bir haftadır. Beni zor tutuyor yakınlarım etrafımda, yakın çevremde, birinci derecede yanımda olanlar beni zor tutuyor. Ulan salı günü vaaz versem mi, çarşamba günü mü versem, hocam sabret cumayı görelim bilmem ne. Deliriyorum ya, deliriyorum, yerimde duramıyorum. Ben gece iki buçukta yatağımdan kalkıyorum, ne oluyor böyle, ne yapmalıyım diye masaya oturuyorum. Sinirimden on dakika sonra geri yatmaya çalışıyorum. Ya bizim Müslümanların haberi yok. Şimdi Dünya Kupası'nda kim kimi yendi hepinizin haberi var. Ya dertli olun diye bas bas bağırıyorum. Dertli olun. İslam'ın derdine takılın biraz. Müslümanlara saldırıyorlar. Bak imkan geçerse ellerine mumla arayacaksınız bu cuma namazını. İmkan geçerse ellerine bu ezanı mumla arayacaksınız. Aklınızı başınıza toplayın biraz. Derdiniz olsun şu içinizde. Haberiniz bile yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a bir soysuz, bir alçak çıkıp sekiz yaşında bir çocuğu istismar eden sapıktı diyor. Ve bizim haberimiz bile yok bundan. Kardeşim, kanunla korunacaksa peygamberimi de kanunla koruyacaksın. Peygamberime söven adamın cezası diğer kanunla korunanlar kadar değerli olmalı. Burası Müslüman ülke mi? Avrupa mı? Amerika mı? İsrailli bir memleket mi ya bu? Bu kadar peygambere rahat sövülebilen, son bir senede beyler, son bir senede peygambere söven adamlarla ilgili yüzlerce davam var benim, yüzlerce. Peygamberimize söven kişilerle kavga ettiğim için yüzlerce dava açıldı bana. Ne kadar rahat sövüyorsunuz peygamberimize bu memlekette ya. Ne kadar rahat bir ortam var. Artık uyumaktan vazgeçin. Atın şu ölü toprağını üstünüzden ya. Pısırık Müslümanların Allah katında bir değeri yok ya. Korkakları sevmez Allah. Peygamberin en büyük sünneti şecaatli olması, cesur olması ya. Ya şurada birinize karşısına biri geçse, anasına, karısına, bacısına sövse gırtlağını sıkarsın bırakırsın orada. Yalan mı? Ama Allah'a sövüldüğü zaman, peygambere sövüldüğü zaman, devlete, millete sövüldüğü zaman eh, ben karışmayayım. Ben karışmayayım. Karışma. Sonra mahşere gittiğinde peygamberle karşılaştığında bakalım o da senin ah- akıbetine karışacak mı? Peygamberin bizim savunmamıza ihtiyacı yok ki. Peygamberimiz tertemiz. İslam tertemiz. Biz buna mecburuz bir Müslüman olarak ya.